Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Toca World dizisi çekeceğim. Evet. En son attığım videoda Toca World'la ilgili şeyler şey yapıyordum. Şimdi arkadaşlar ben bunların isimlerini koyacağım. Sonra baba salla salla. Gülüm, balım, canım, amanın yandım ben sana kandım. Evet arkadaşlar, son bıraktığım yerde duruyorlar. Bunun adı arkadaşlar Ceyda olsun. Ay. Koyamadım. Şunu şuraya koyayım. Bakın arkadaşlar, makyaj malzemeleri çok güzel. Bir iki hafta oldu arkadaşlar. Ben bunda bayağı bir kendimi ilerlettim. Bakın. Şöyle dolabım. Böyle. Tarif kitabım falan var burada da. Aa! Bunun ismi Emir. Bunun ismi de şey Nisa. Şimdi arkadaşlar bir e, akşam yapalım. Şimdi arkadaşlar bunlar uykudan uyanacak. Ama durun bir saniye. Geceliklerini giydirelim. Sabah yapalım sonra. Ay. Şunu. Bunu da o şekilde yapalım. Bakın kıyafet dolabına. Bunu da geceliğini giydirelim. Dance, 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 dance with my hands, hands, hands my hands. Neyse arkadaşlar, şimdi sabah olur. Sabah olmuş ya. Gideyim de bir elimi yüzümü yıkayayım bari. Of. Kahvaltı hazırlayacağım daha ya. Neyse. Bir duş mu alsam? Arkadaşlar şimdi bu duş alacak. Oh be. Ne güzel oldu.
Hemen kahvaltı hazırlayayım şunlara. Ne hazırlayayım ki? Hiçbir şey kalmamış evde. Sürekli yiyecek yiyecek var gerçekten de. Ay. Zaten kız birazdan okula gider. Ona ben şey veririm. Harçlık falan veririm işte. Ay ben bir ilk önce üstümü değiştireyim ya. Giydim sonunda. Bunu da hemen banyoya götüreyim. Evet. Çok güzel. Uf, birazcık telefona bakayım ya. Neyse. Kahvaltı hazırlayayım da. Maalesef cupcake. La yedi. Arkadaşlar kusura bakmayın. Oyunu böldüm. Bir saniye hemen. Şuradan ben onu nasıl yapmıştım? Kız bu değil. Neyse şundan yapalım. Aa çok büyük oldu bu. Niye böyle oldun? Niye? Kimin kocası bu? Bu benim kocam, evimin direği. Kalbimin sahibi. Kız olmuyor ya. Niye yedirdim ben ona? Tamam şimdi bunları atalım. Neyse arkadaşlar. Ayşe. Gideyim de şu Ceyda'yı uyandırayım. Ceyda mı kız bunun adı? Ceyda olsun. Kızım hadi kalk. Tamam anneciğim kalktım.
Hadi bakalım anneciğim, ellerini yüzlerini yıka. Aa kızım. Ya senin çantan şeyde kalmıştı. Anneciğim eline götürür müsün onları? Anneciğim sıkıntı değil ya, bir şey olmaz. Tamam anneciğim. Elini yüzünü yıka, sonra da bir duş al. Tamam. Oh be, duşumu aldım sonunda. Hemen üzerimde giyineyim. Elbise giyeceğim. Evet. Anneciğim birazcık telefona bakabilir miyim? Anneciğim daha saat yedi. O yüzden bakabilirsin. Sonuçta on buçukta gidiyorsun. Teşekkürler anneciğim. Hayatım hadi kalk. Kalktım. Hadi elini yüzünü yıka, banyoya gir. Sonra da ki işe gideceğiz. Tamam hayatım. Ben de bir şeyler yapayım. Ay. Oh be sonunda. Arkadaşlar bu arada ben bunun yüzünü yıkamayı unuttum. Kızıl saat bakayım sekiz, hızlı ol bakalım. Aa baba saat sekiz mi? Tamam babişko. Zaten birazcık da ödevimi yaparsam. Hadi kızım acele et. Hayatım. Efendim canım. Bir şeyler mi hazırlıyordun? Yo. Öyle mutfaktaydım. Yani dışarıyı izliyordum. Tamam canım.
Arkadaşlar ne yapalım biliyor musunuz? Şöyle bir tane tabure koyalım. Şöyle bunlar oturup böyle şeyleri izlesinler. Arkadaşlar şimdi bunu banyoya götürmüş gibi olsun. Hiç iki tane şey getirmeye şey yapamıyorum. Canım telefonlarımızı da al. Aldım aldım hayatım. Ay. Babacığım, hadi ben seni okuluna bırakayım. Tamam babacığım. Arkadaşlar e, şimdi e, videomuz bu kadar. Part iki istenirse istenmezse atarım. Kaça bu e, şeyde atarım like'da. En az sizlere seksen e, like atın. Bir like hiç zamanınızı almaz. Sizleri seviyorum. Bay bay. Kapanmıyor.